Evet değerli gençler, güneş tutulmasından bahsedeceğiz. Fotoğrafımızı inceleyelim. Fotoğrafımızda dikkat etmemiz gereken hususlardan bir tanesi güneş tutulmasını insanların bir gözlükle seyrediyor olmaları. İkincisi, etraftaki ışık miktarına bakarsak bu olayın gündüz meydana gelmiş olması. Bunu unutmayalım. İleride de bahsedeceğiz. Evet, güneş tutulması nasıl meydana geliyor? Güneş ile dünyanın arasına ay bir engel olarak girip güneş ışınlarının dünyaya ulaşmasını engelleyip dünyanın bir bölümünde tam bir gölge olayı oluşturması olayına biz güneş tutulması ismini veriyoruz. Güneş tutulmasında güneş ışınları dünyaya ulaşamaz. Güneş kısa bir süre dünyadan görülemez. Güneş tutulması gündüz meydana gelir. Biraz önce fotoğrafta da bahsettim. Ayın yeni ay evresinde gerçekleşmektedir güneş tutulması ve güneş tutulması her ay gerçekleşmez. Bunu bilelim arkadaşlar. Güneş tutulmasının çeşitleri var arkadaşlar. Tam güneş tutulması ve parçalı güneş tutulması. Şimdi tam güneş tutulmasının özelliklerine bakalım. Tam güneş tutulmasında ortalık gece gibi kararır. Yani bildiğiniz gece formatında olur. Çevremiz soğur, sokak lambaları yanar, gökyüzünde yıldızlar görülmeye başlar ve tam bir gölge meydana gelir. Tam güneş tutulmasının görseli aşağıda gördüğümüz birinci fotoğraftaki şekilde gerçekleşmiş oluyor. Parçalı güneş tutulmasında ise güneşin bir kısmı görülür, yarı gölge meydana gelir. Bundan dolayı da tam bir karanlık durumu söz konusu olmamaktadır. Bir de unutmayalım, güneş tutulması olayı ışığın doğrular boyunca yayıldığını da gösteren bir olaydır. Evet, şimdi güneş tutulmasının hangi periyotlarla meydana geldiğinden bahsedeceğim. Güneş tutulması bir yerden, bir coğrafyadan tam güneş tutulması normalde üç yüz yetmiş yıl gibi bir periyotta meydana gelmektedir. Ama coğrafya sınırını kaldırırsak insan ömründe bir defa karşılaşılabilecek bir olay olaraktan bilelim. Bu tam güneş tutulması için böyle. Bizim ülkemizde tam güneş tutulması en son yirmi dokuz Mart iki bin altı yılında meydana gelmişti. Peki bundan sonra Türkiye'deki ilk güneş tutulması ne zaman meydana gelecek? O da otuz Nisan iki bin altmış yılında meydana gelecek. Bunları söyledikten sonra en yakın halkalı güneş tutulmasının on dört Ekim iki bin yirmi üç tarihinde gerçekleşecek olduğunun da müjdesini verelim. Çok yakın bir zaman sonra bunu da rahatlıkla ülkemizden halkalı güneş tutulmasında gözlemlemiş olacağız.
Peki güneş tutulmasında dikkat etmemiz gereken hususlar var mı? Evet, dikkat etmemiz gereken hususlar var. Güneş tutulması, güneşin ışınlarının bize gelmesini e, engellemiş olsa da sonuçta güneşten e, çıkan ultraviyole ışınların, dalgaların e, yeryüzüne ulaşmasına engel olmamakta. E, bundan dolayı biz güneş tutulmasını birinci görselimizde olduğu gibi e, güneş tutulmaları için özel hazırlanmış gözlüklerle seyretmek durumundayız. Eğer bunu teleskopla görüntülüyorsak teleskopun önüne bir filtre takıp o şekilde gözlemlemek zorundayız. Çünkü ultraviyole ışınlar çok ciddi şekilde insan gözüne ve sağlığına zarar verebilme durumu söz konusu olmaktadır. Eğer biz güneşi e, tutulmayı e, bir filtre yardımıyla, bir gözlük yardımıyla e, incelemeyecek olursak karşılaşabileceğimiz iki tane sağlık tehlikesi var. Bir tanesi katarakt oluşumu. Bu birincisi. Peki ikincisi ne? İkincisi de eğer aynı şekilde filtresiz bir şekilde güneşi çıplak gözle seyredecek olursak tutulma körlüğü denilen rahatsızlıklar baş gösterebilmektedir. Evet, bunlarla ilgili söylemek istediğim kısaca budur değerli öğrenciler. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.